Merhaba çocuklar, tam vaktinde geldiniz.
Selam. Gak.
Gördüğünüz gibi İpek yolundaki yolculuğumuza devam ediyoruz.
Hem de yürüyerek. Gak.
Şikayet etme karga, biraz yürümek bize iyi gelecek.
Biraz mı? Ya koskoca İpek yolu. Gak.
Ya fena mı işte? Eskiden tüccarlar bu yolu nasıl aşıyorlarmış onu denemiş oluyoruz. Hem bak mola verdik, dinleniyoruz. Harika değil mi?
Evet evet tabii çok harika. Harika.
Evet dostum, gelelim bugünkü maceramıza. Yeni rotamızı seninle paylaşmadan önce kaç kişi dünkü şifreye ulaşmış onu öğrenelim.
Pusulayı otuz dokuz kişi buldu.
En hızlı yarışmacıları da tanıyalım.
Zeynep Tuna, Barışcan Çakır, Ali Hazar Sağkan, Bora Gümüş, Asude Kuzgun, Yiğit Merdanoğlu, Hakan Alpaslan, Hüseyin Tarık Akhan, Mustafa Bostan, Beyza Kara.
Siz benden bile hızlısınız çocuklar. Aferin.
En hızlı benim ben. Gak!
Ya ne demezsin? Siz onu aldırmayın çocuklar. Bugün huysuzluğu üstünde. Yol onu yordu biraz. Ama siz sakın yorulmayın çünkü daha yolumuz uzun. Gitmemiz gereken dört şehir daha var. Hem haftanın sonunda en hızlı tilki çok güzel bir internet bilgisayarı bekliyor.
Beni mi? Beni mi?
Hayır karga, seni değil. En hızlı tilkiyi. Hadi kaybedecek vaktimiz yok. Bakalım bugünkü ipucu bize nasıl bilgiler verecek. Bugün İç Anadolu'daki bir şehre gideceğiz. Bir sanayi merkezi olan bu şehir çok eski çağlardan beri önemli bir ticaret merkeziydi. Tarihi İpek Yolu üzerinde bulunması şehrin önemini arttırmıştı. Şehre yakın bir ören yerinden çıkan kalıntılar bu bölgenin eski Asurlu tüccarların ticaret merkezi olduğunu gösteriyor. Bugünkü zarfa ulaşmak için tarih boyunca büyük önem taşıyan bu şehre gitmelisin. Yakınlarında bir kayak merkezinin bulunduğu bu şehre ulaştığında etrafı iyice araştır. Gizli zarfı bul ve bulmacayı hızlıca çözmeye çalış.
Acele et acele. Bak zaman geçiyor. Tik tak tik tak tik tak tak.
Biz de artık yolumuza devam edelim. Yarın yine aynı saatte burada T R T Çocuk ekranında olacağız. Sen de sakın geç kalma dostum.
Görüşürüz.